İlk başlarken bandımızı bir kez sıvı yağla yağlıyoruz ve ayarlıyoruz. Bakın burada yaylı bir e, mandalımız var. Bu yaylı mandalımız ayar mekanizması içindir. En altta ince sarıyoruz. Bir üstte orta sarıyoruz. En üstte de kalın. Örneğin alıyoruz inceye. Bakın kol mekanizmasını çekiyoruz geriye ve bandımızın geriye doğru boşluğunu oluşturuyoruz. Ve ne yapıyoruz? Yaprağımızı veya diğer ürünlerimizi başlıyoruz sarmaya. Bakın konum şeklimizi görüyorsunuz. Boşluk. Ayarımızda ince olduğu için bir tatlı kaşığı malzeme kullanacağız. Gördüğünüz gibi bakın ve kol oynar mekanizma kolu, yani sürgü kolu dediğimiz, tabir ettiğimiz kolu yavaşça ittiriyoruz. Sarmamız çıkıyor. Hangi ayarda kullanacaksak kullanacağımız ürünlerde sırasıyla şöyle: yaprak, lahana, pazı pancarı, sigara böreği sarıyoruz. Mercimek köftesi, İnegöl, İzmir, Tire, Tekirdağ vesaire köftelerimizi de rulo yapıyoruz. İşimiz bittikten sonra elimizde veya bulaşık makinamızda komple hiçbir yerini sökmeden, parçalamadan yıkama işlemini tamamlıyoruz. Ve aynen gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Örneğin sarma makinamızda özellikle ve özellikle yaprağımız kesinlikle hiçbir şekilde özel olarak aranmıyor. Yani ebat olarak hiçbir zaman aranmıyor. Yaprağımız paramparça olmuş dahi olsa mutlaka kullanacağız. Hiçbir şekilde sarmamız kalmayacak. İşimiz bittikten sonra da elimizde veya bulaşık makinamızda komple yıkayacağız. İyi günlerde kullanın. Makinamızın kalitesi üstün ve
Fazla.